Biraz daha sen yukarıya doğru çıksan ben açayım biraz şeydir ya. Böyle böyle. Yok dayı dayı. Abiyle abiye doğru. Ha. Çok iyi. Fazla abi böyle yerde Abi
Şimdi biz göreve geldiğimizde yaklaşık 8 yıllık bir birikimle karşılaştık. Gerek defne açık mezarlıklarımız, gerekse defne kapalı mezarlık alanlarımıza büyük sorunlarla karşılaştık. Öyle birikmişti ki o yabani otlara giremiyorduk mezarlık alanlarına. Biz süratle haftalık, aylık ve yıllık program oluşturduk. Temizlik ekibimizi oluşturduk. Bu program çerçevesinde çalışmalarımıza süratle başladık. Ciddiyetle ve titizlikle. Hatta bu çalışmalarımızın daha etkin ve verimli olabilmesi için paydaş daire başkanlıklarımız olan Fen İşleri Daire Başkanlığı, Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı ve Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı olarak Sağlık Daire Başkanlığı olarak koordineli bir çalışma içerisine girdik. Bunun da sonucunu alıyoruz. Peyderpey tüm mezarlıklarımıza temizlik olsun, bakım olsun, sürekli rutin bir çalışma olarak devam etmektedir. Rutin olarak çalışmalarımız tüm mezarlık alanlarımızda, defne kapalı olanlara da dahil, lavabolar, işte bekleme salonları, idare binamız, gasilhanemiz, camimiz de sürekli ve bahçe alanımızda sürekli çalışmamız devam etmektedir. Belediye yönetimimiz özellikle mezarlıklarımızın manevi yönüne binaen çok aşırı bir hassasiyet ve ciddiyet göstermektedirler. Biz de bu doğrultuda Düzenli olarak halkımızın daha temiz mezarlıklara sahip olması, şikayetlerin en minimuma indirilmesi yönünde elimizden geleni yapıyoruz. Mezarlıklara düzenli olarak gelen ziyaretçilerimizin daha hijyen, daha temiz, daha sağlıklı bir ortamda bulunmaları için düzenli ve rutin olarak çalışmalarımız ciddiyetle devam etmektedir.